Boş alana doğru oynadı. Başarılı bir hamle. Şimdi ortaya ceza sahası. Arda gol pozisyonunda. Ortaya çevirebilir. Gelebilir mi oraya? Pas kısa. Emre Çolak gelemiyor oraya. Arda'nın pası kısa. İşte pozisyon bu. Daha doğrusu oraya daha yakın ve daha çabuk gelen Enuh oluyor. Ebecilio güzel bir dönüş. 19 yaşında genç bir oyuncu. Servet en iyisi topu dışarı göndermek dedi. Oyun devam ediyor. Fırat Aydınus oynayın dedi. Yerden bir vuruş, son müdahale Sana'dan kaleci. Ama tabii Galatasaray takım oyunu içerisinde çok daha şekillenecek, iyi işler yapacak. Önemli olan bu takım oyunun oturması. İkili sıkıştırma Alderweireld'de. Evet, güzel sonuç aldık. Ceza sahası. Gol pozisyonu olabilir. Ortaya şut ve üstten dışarı. Yapma Ayhan. Olacak şey mi bu? Bu kadar kolay top atmayın bana der. Eriksen içeriye pas. De Jong ceza sahasında serbest vuruş. Tam gireceği sırada bu arada sarı kartı da hakem çıkartıyor. Aydınus da barajı oluşturuyor. Galatasaray bütün hatlarıyla sadece Emre Çolak dışında barajın içerisinde Ufuk kalesine dikkatli. Sert bir vuruş dışarıya. Herkesin beklediği gibi Dözü topa vuran oyuncu olmadı. Sol taraftan gelen ve vuran futbolcu Süleymani. Enuh. Araya giren Emre Çolak mükemmel ama uzaktan güzel bir vuruş düşünceyi. Güzel son çizgiye başarılı bir iniş. Ortada Kulio'ya gelmiyor. Bir vuruş ve top ağlarda ama bayrak havada. Bayrak havada. Pozisyonu yardımcısının bayrağıyla değerlendiriyor Fırat Aydınus. Görüntüde Arda o çapraz açıdan o vuruş. İyi işte pozisyon burada. Arda'nın biraz gerisinde kaldığını gördü. Ve sol taraftaki boşlukta Emanuelson içeriye arkadaşlarını arıyor. Bir kafa geçti. Şimdi ikinci hata ceza sahasında. Sert bir vuruş, kaleci uzaklaştırıyor Servet. Şimdi Hakan Balta bu arada topun dışarıdan çevrildiğini çalıyor. Arda içeriye doğru pas. Kazım açısı daraldı. Sert vuruyor. Kaleci Stekelenburg. Güzel bir vuruştu.
Uzak bir mesafe. Sert bir vuruş. Son anda başarılı. Vertonghen ceza sahasının dışından sert vurdu. Beklemiyordu ama iyi uzandı Ufuk. Arda yerden vuruyor. Kaleci Stekelenburg savunmadan seken topu kontrol altına alıyor. İşte bunlardan bir tane nefis bir vuruş. Kalecinin hatası, savunma uzaklaştırıyor. Insua iyi geldi, iyi vurdu. Emre sol ayağına pozisyon arayacak. Şimdi Arda şut pozisyonunda kaldırdı. Offside yok. Gol pozisyonu vuramadı. İyi düşünüldü. İki oyuncu bu pozisyona çalışmış ama Emre Çolak düştü kaldı. Şimdi Dözüğü sağ tarafında Süleymani, içeriye Suarez. Tehlikeli pozisyon ceza sahasında. Aman Allah'ım. İşte Suarez, 24 milyon euro dedik. Avrupa'nın bütün takımlarının gözdesi dedik. Her şey dedik. Nazar değdirdik belki. İşte bomboş durumda Suarez. Suarez! Bravo demek zorundayız. Bu son müdahalede kaleci Ufuk'a. Offside yok. Gol pozisyonunda Anıl! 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 Bu kadar genç ve bu kadar genç yeni doğan bir statta mükemmel bir gol şansı buluyor. Genç Anıl topu üstten dışarı atıyor. Tarihe o da geçecekti. Offside yok. Pası atmakta gecikti. Sol tarafı gördü. Aras o pozisyonda. Şut pozisyonunda şut. Aferin. İyi kapandı kaleci Ufuk. Ve Fırat Aydınus 90 dakikayı bitiriyor. Türk Telekom Arena'nın Ali Sami Yen kompleksinde arenanın açılışında Galatasaray